Cumartesi miydi lan? Hangi gün çalındı? Evet, cumartesi günü. Aynen altısıydı. Cumartesi günü motoru, ben bu arada motoru aldım, haberiniz olsun. Ama haberiniz yok da olsun yine de. Bayiden sıfır R yirmi beş çözdük. Ee, hallettik o durumu. Daytona'ya da çok teşekkürler. Hallettik o durumu.
It's a track.
Sonra bu arada alalı da bir, bir buçuk hafta mı?
Five days.
Bir, bir, bir buçuk hafta falan oldu ama hani ehliyet olmadığı için kullanamıyordum. İşte daha geçen gün de hani şeyim geldi dedim ya.
Listen to me.
Ee, belgem, sertifikam geldi demiştim ya, story atmıştım. Onda ne zaman attım? Çarşamba günü mü ne attım? Perşembe günü şeye gittim işte. Yok, perşembe değil.
This beauty
Çarşamba, perşembe günü çünkü nüfusta şey yoktu. Randevu sırası yoktu. Ben cuma günü gittim galiba nüfusa. Aynen, cuma günü gittim galiba. Nüfusa gittim şu ehliyet için. Ehliyeti aldım. Yani ehliyeti aldım dedim. Başvuru yaptım. Geçici sürücü belgesini verdiler. O gün spora gittim motorla. İlk gün de şey yaptım işte. İlk gün gittim motorla, sıkıntı yok. Sonra bir de e, cumartesi günü gittim spora. Yine motorla gittim. Yine aynı yere bıraktım motoru. A V M'nin şeyi var. E, motor parkı var A V M'nin otoparkında. İkinci katında direkt şey var. Motorların park ettiği bir yer var. Arkadaş bıraktım. Saat kaçtı? dörttü bıraktığımda. Sonra yedide geldim. Motor yok. Lan bakıyorum. Allah Allah diyorum ki lan motoru ben buraya koydum ya. Başka bir yere koymuş olamam diyorum. Bakıyorum bakıyorum yok. Sonra dedim güvenliğe, kardeş dedim benim burada bir motor vardı ya dedim. O motor yok. Alo dedim, nerede baba? Motor yok dedim.
Often I hate.
Sonra güvenlik müdürünü, amirini çağırdı.
That is my time.
Sonra dedi A V M'nin işte diğer taraf girişi falan var, oraya bırakmış olmayasın dedi. Dedim bir yıldır ben bu her gün bu A V M'ye geliyorum dedim. Nasıl oraya bırakmış olabilirim dedim. Yine gitti, gidelim bakalım da dedim, hani ben yani ay bir yıldır buraya aralıksız geliyorum dedim yani.
Beauty girl, she
Otoparkı avucumun içi gibi biliyorum. Her neyse. Sonra dediler o zaman bir kamera görüntülerini bir kontrol etsin arkadaşlar dedi. Kaçta bırakmıştınız falan filan. Dedim işte nereye bıraktın? Tam buraya. Tam da kameranın önüne bıraktım ha.
and I think I will
Tam A V M'de otoparkının, motoparkın kamerasının önüne bıraktım. Bırakmışım yani orada tam orayı gören kameramış. Abi şöyle o gün de bak e, dörtte bırakıyorum ya, altıda geliyor iki kişi.
damn.
Ki normalde de altıya kadar ben çıkardım. O gün de dedim güneşleneyim biraz. Güneşlenmesem o gün hiçbir sıkıntı olmayacaktı mesela. Yani bir, bir yarım saat daha fazla erken, bir saat daha erken çıksam
Wanna
Evet, denk geliyordum. Ya bir saat erken çıkmış olsaydım alam alamamış. Ama bir sonraki gün alırlardı. Ne fark edecek, aynı şey. Her neyse ben dörtte bırakıyorum ya, saat altıda geliyorlar. İki kişi bir tane motorla. O motor da çalıntı bu arada. Gel, hani zaten bu K T M Duke dedim, bu, kesin bu da çalıntıdır yazmıştım ya story'de. O da zaten çalıntı çıktı. Onun da sahibi arkadaş iletişime geçti. Ben dedi, hani dedi bilgi verir misin bana dedi. İşte bildiklerimi ona anlattım motorla alakalı. Abi bir tanesi kendi motoruyla benim motorun önünü kapatıyor. Diğeri de benim motorun altına giriyor. Gidon kilidini kırıyor. Oradan e, elektrik işte tesisatını parçalıyor.
Seats for the next bottles.
Düz kontak yapıyor. Motoru çalıştırıyor.
They don't even wanna wanna
Ben motorun düz kontak yapıp çalıştırıldığını bilmiyorum.
I done made hits. Going hammer with handing me the gift.
Ben de şey diyorum hani, gidon kilidiyle bıraktım ben motoru A V M'nin otoparkına.
They ain't
Gidonu kilitledim bıraktım. Dedim hani yani bir en kötü gidon kilidini bile kırsa sürükleyerek bunu götüremezler dedim.
getting caught same chick.
Çünkü A V M'nin içinde on tane güvenlik dolaşıyor normalde.
The bigger pick.
Dedim ki biri görür elbet dedim. Der ki dur birader nereye falan der diye düşündüm. Abi tam onların geldiği o işi yaptığı sırada orada güvenlik yokmuş. Yani yoktu. Gör, görse zaten şey yapardı herhalde, bir bakardı. Geliyor adam alttan bir şeyler yapıyor yapıyor yapıyor. Gidon kilidini kırıyor. Motoru çalıştırıyor. Sürerek götürüyorlar abi motoru.
Montage with a pick.
Kask var kafalarında. İki kişi geliyorlar da ikisi de kasklı yani.
Massage
Tipleri belli değil.
pick. Whole computer.
Abi süre süre gidiyorlar motoru.
I'm a rich.
İşte sonra ben şeye gittim. Kuştepe bakıyordu oraya karakolu.
Like a quarter.
Kuştepe karakoluna gittim.
One inch.
Orada bir iki saat beklemişimdir rahat ifade vermek için.
I want like Rick. I was born in this.
Başka bir bir de hafta sonuna denk geldi ya.
I'm the
Karakollarda da nöbetçi amirler var. Yani bomboş. Bekliyorum böyle iki saat. Ağla, niye ağlayayım ya? Oğlum ben ne oldu biliyor musunuz? Ben neyi düşünüyordum? Dedim ulan motoru aldım ben şimdi A V M falan gidiyorum, bir yerlere gidiyorum motorla. Ulan çalsalar millete, milletle daha paylaşmadan ne olacak diyordum motor. Çaldılar. <laughs> Yemin ediyorum o kadar az şaşırdım ki çalındığını. O kadar az şaşırdım ki çalındığına motorun. Yemin ediyorum aşırı az şaşırdım yani. İçime doğmuş. Nasıl çaldılar ya? Az önce biz ne anlattık oğlum? Bu arada ben bu anlattıklarımı bir kere anlatacağım. Bir daha yayının ileriki safhalarında gelip soran olursa söylersiniz. Yayın geçmişinden izlesin başını. Her neyse. İki kişi işte geliyor, alıyor, çalıştırıyor, götürüyorlar motoru. Ee, sonra işte ben Kuştepe Karakolu'na gittim. Güzel kurguydu. Pola kurgu kurgu dedin. A, var ya şunu YouTube'a çeksen bunun videosunu. O kamera görüntülerini falan alıp üç milyonu var. İlk motorum ve motorum nasıl çalındı? Ve nasıl bulduk? üç tane video. E, yeni motorum. Motorumu çaldılar. Motorumu buldum. üç video.
<laughs> Her neyse. Sonra işte Kuştepe Karakolu'na gittim. Bayağı bir orada bekledim. iki saat sadece ifade vermek için iki saat beklemişimdir. Sonra orada ifadeyi verdim işte. Ee, orada zaten story attım Instagram'a. Dedim ya size de işte böyle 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 oldu. Ee, ondan sonra iki şeyi paylaştım. İşte motorun plakasını, görselini falan filan. Dur neredeydi o şu? Kandolo bu kalem. Şu. Fişek, fişek. İşte bunu paylaştım. Plakası bilmem ne. Çalanın plakası da şu. Bu arada bu da çalıntı. Buldular mı bilmiyorum. Bulsalar da herhalde yazardı arkadaş. Ee, şu otuz dört Ceyhan Denizli Paris dört yüz altmış sekiz K T M Duke, bu çalanların geldiği motor. Bu da çalıntı. Bu da iki gün önce çalınmış bu arada. İşte bunu paylaştım. Bunu bayağı her paylaştı zaten. Duymayan kalmamış. Onu paylaştım. Kalsın böyle, bakarız dur. İşte bunu paylaştım. Ha, o kadar çok paylaşıldı ki yani o kadar herkes paylaştı ki ee, bir mesa- bir sürü mesaj geliyor tabii bana işte. Biri diyor ki Ataşehir'de gördüm diyor. Biri diyor işte bilmem nerede gördüm. Diyorum konum, fotoğraf falan bir şey var mı? Yok anasını satayım. Abi bir daha görürsem söylerim diyor. Ulan ne bir daha görürsem, bir daha görebilir misin? Diyor Ataşehir tarafından gördüm diyor motoru. Allah Allah, manyak, saçma sapan insan da var aralarında. Her neyse bakıyorum böyle bütün mesajlara tek tek bakıyorum işte geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Aralardan başka şeyler arıyorum işte. Sonra eve geldim. Kaçta eve geldiğimde? Saat on bir mi neydi eve geldiğimde? Şey, yemek siparişi verdim. Daha yemek yememişim o güne. Saat akşam on bir, daha yemek yemedim. Yemek söyledim dışarıdan. Sonra Instagram'a bakıyorum hala. Kapı çaldı. Tam yemeği alacağım. Şey gördüm bir tane. Missed call, missed call diyor. Ama şöyle bak. Sayfayı yeniliyorum ya. Bug gibi en üstte gözüküyor bu çocuk. Şey bu e, mesaj. Missed call, missed call diyor. Ben de yani missed call'a bakmıyorum yani şey diye. Hani yazanlara bakıyorum, böyle bir şey buldum, gördüm, G ile başlayan şeylere bakıyorum. Orada kısaca gösteriyor ya. Ulan neymiş bu dedim. Bug gibi bakayım. Bir bastım. Üstte şey yazıyor. Abi ben se- işte bu senin motorun mu, acil beni ara falan, fotoğraf atmış. Kabul ettim, bir bastım. Hop yine paylaştığım şu var ya, şu fotoğraf. Dur bak. Nerede? Heh. Dur şunu nasıl, ne yapacağız? Discord. Hmm.
Heh. Bak tam şu fotoğraf. Geliyor. Yükleniyor. Bu fotoğrafı atmış arkadaş. Kanka dedim bana acil konum dedim. Acil. Ben direkt evden çıktım zaten. Atladım arabaya. Direkt konum bekliyorum. Konum attı. Attığı konum Çağlayan Karakolu'nun yüz metre iki yüz metre falan ötesi. Ya karakolun yanı. Şurada motoru bir bağırsan karakoldan duyarlar yani, öyle bir yer. Burası da ne biliyor musun? Bak burası böyle kapalı burası. Bu bir sokak değil yani. Burası şuradan başlıyor, ip ince bir, sadece şu, ya bir araba yer var buradan. Geliyor. Burası da iç cebi. Mehmet de burada bu bina üç tane bina var. İki, daha doğrusu bir tane mi giriş var? Şurada bir iki tane bina girişi var. Şuradaki binadan biri Popeyes söylemiş. Popeyes söylemiş abi. Mehmet de o gün sosyal medyada beni tanımıyor bu arada Mehmet. İzleyicim değil. Ee, sosyal medyada görüyor. O kadar diyorum ya her yerde paylaşıldı ki motor. Tabii bir de dikkat çekici bir motor şimdi. İnsan iki kere bakıyor. Ondan sonra bir bakıyor. Lan ben bugün gördüm mü diyor. Benim şeyime giriyor sayfaya. Plakaya falan bakıyor. Aynı. Bana işte yazıyor ondan sonra. Diyor abi bu senin motor mu? Evet dedim benim işte konum at. E, geliyorum dedim. Ben yoldayken o da şey dedi. Onunla da konuşuyorum bir yandan. Abi dedi şey burada polis karakolu çok yakın. Zaten çıkmaz sokak, alıp kaçmasınlar diye ben şimdi polise gidiyorum dedi. E, sen zaten yoldasın gelirsin dedi. Ben de tamam dedim, hani yine şey yaptı dedim. Hani çok uzak mı dedim, hani uzak olsaydı bekle diyecektim, hani gör, görüp de kaçırmasınlar diye. Çok yakın dedi. Zaten dediğim gibi yüz iki yüz metre ötesinde burası. Karakoldan alıyor polisleri, götürüyor abi buraya. Polisler işte zaten ben oraya gittiğimde yeri inceliyordu. E, parmak izi falan hep buralarına bir sürü bir şeyler bir şeyler sürdüler motorun. Böyle pıf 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 bir sürü parmak izi aldılar. Sonra motoru bulduk işte. Baktığımda kozmetik olarak pek bir şey gözükmüyordu. E, ama şey yapmışlar. Bugün işte servise götürdüm. E, oradan da işte Çağlayan şeyine geçtik. Karakoluna. Çağlayan karakolunda da işte ifade verdim. Orada aldığıma, teslim aldığıma dair şeyleri imzaladım. Sonra çekiciye yükledim. Bu arada şey, bu arada anahtarı falan almadan çıktım zaten. Anahtar falan yok. Motoru sürerek de götüremiyorum. Ki zaten e, kontağa takıyorum anahtarı, çeviriyorum, dönmüyor anahtar. Kırdıkları için gidonu e, ağzına sıçmışlar şeyin, kontağın. Dönmüyor. Kontak kiti falan değişecek zaten. Her neyse. Ee, öyle çekiciyle gönderdim eve. Ben ifade verdim. Sonra eve geldim. İşte baktım hani eve getirdim. Orada anahtarla evde denedim. Kontak yok, çalışmıyor. Hani gör, baktım işte egzozu duruyor, plakası duruyor, her şeyi duruyor. Yani akıl vermek gibi olmasın da şu plakayı çıkartmış olsalar mesela zort gitti. Yani plakasız diye belki ihbar ederdi o zaman, bilmiyorum.
Ha bir de şeyi söyleyeceğim. Neden burada biliyor musunuz bu motor? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Motor hırsızların şöyle bir taktiği var. Motoru çalıyorlar ya. Bu motorlara G P S falan takılıyor. Hatta biz de sürekli, ben de hani AirTag alıp bir AirTag bir de SmartTag alıp motora koyacağım diyordum ya. Hatta biz bu hırsızlık olaylarından bir yayında bahsetmiştik. Şey demiştik hatta hani ulan mesela demiştik ki gidon kilidini kırdılar diyelim. İşte disk kilidini de çıkardılar ama mesela işte sırtlayıp götürdüler, o zaman ne yapacağız diyorduk. O zaman da aa demiştik AirTag takarız falan filan, değil mi? Hırsızlar ne yapıyor biliyor musunuz? Çalıyor motoru. Bir yere bırakıyorlar. Şu an burada bunu bıraktıkları gibi. Eğer bir gün içerisinde bu motor buradan alınmazsa o motoru bir daha bulamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü G P S'i var mı yok mu diye kontrol ediyorlar. Buraya bırakıyor, bırakıyor hırsız bu motoru. Eğer sahibi o, o gün bir gün içinde gelip alırsa alıyor. Bakıyor kimse almamış motoru. Aa diyor ki bunda G P S yok, yapıştır. Götürüyorlar, parçalatıyorlar ertesi gün. Yani eğer biz dün motoru bulamasaydık bir daha hiçbir zaman bulamayacaktık. Aynen böyle bir durum var. Ama benim en çok şaşırdığım şey bu motorun çalıştırılıp götürülmesi. Immobilizer diye bir şey varmış. Kontağı engelleyen, düz kontak yapmayı engelleyen. Bu R yirmi beşlerde yokmuş. Zaten o yüzden M T yirmi beş ve R yirmi beşler hırsızların daha çok dikkatini çekiyormuş. Böyle bir durum var. Yakalanmadılar çünkü ne yüz... Bir de şu küçücük yer yeri dört tane kamera izliyor. Neden bilmiyorum. O hiç polis ilgilenmedi gibi oldu. Hani o kamera görüntüleriyle falan alacağız gibi bir şey söylemediler ama e, burayı dört tane kamera izliyordu. Küçücük yer burası. <clears throat> Kaç kilometre yapmışlar bilmiyorum. Çok uzaklaştıklarını sanmıyorum. Büyük iht- burası zaten çaldıkları yere on beş yirmi dakika bir yer. Ben direkt geldiklerini düşünüyorum. Ama işte rodaj dönemindeydi motor. Büyük ihtimalle basa basa geldiler. Ee, ne kadar zarar verdiler şeyine, rodaj şeyine bilmiyorum. Ee, ama şöyle servisten şu anda bugün işte servise götürdüm motoru. Ee, şu anda e, elcik, bir tane elciklerden biri kırılmış. Yani şu var ya şurada şu kenardaki. Şu elciklerden biri kırılmış. Onu ben görmemiştim de serviste hasar kontrolü yaptılar. Orada baktılar. Ee, bak şurada kablo gidiyor ya, bak şuradan yukarıya doğru. Bunu koparıp işte burada düz kontak yapmışlar. Gidon kilidi kırıldığı için ee, şey değişecek. Şuradaki kilit mekanizması komple değişecek buradaki. Bir de arka, en büyük sıkıntı da arka tekerin oradaki elektronik aksamı da patlatmışlar. Ee, o elektronik de tamamen değişti. Yani ben bayiye dedim ki bu motoru buradan sıfır nasıl aldıysam aynı o şekilde geri istiyorum dedim. Ee, bu arada bir kaskosu yok motorun. Çünkü ikinci günden çalınacağını düşünmüyordum.
Yani A V M'nin otoparkından ya gidon, disk kilidi bile takmadım yani. O kadar çok güvenlik dolaşıyor ki normalde. Normal şartlarda ben sürekli görüyorum iki tane iki tane güvenlikler yan yana dolaşıyorlar. Normalde bir tanenin sürekli motoparka bakıyor olması lazım. Her neyse işte ee, öyle bir sıkıntı var. Parçalar şu anda yok. Tabii ki ne var ki parçalar oğlum arıyoruz yok, monta arıyoruz yok. Daha geçen gün çalınmadan önceki gün bir şey baktım ben. Ee, baktım kaskı maske takmak için. Maske bile yok. Hiçbir şey yok anasını satayım. Parçalar da yok. O yüzden büyük ihtimalle bir ay sürecek gibi duruyor şey. Ee, bu motorun servisten çıkması. Yani bir ayı geçme, geçirmemeye çalışacağız dedi servis. İnşallah dedim ben de. Ama şöyle bir durum var. Kaskosu yok ama ee, o, A V M'nin otoparkı